Çocuğun ne yaptı da seni gözyaşlarına boğdu? Oğlum Emir küçükken otizm teşhisi aldı. Öyle filmlerdeki gibi dahi falan değil. Sadece değişikliklere zor uyum sağlayan, insanların mimiklerini anlayamayan bir çocuk. Geçen sene ortaokula başladı. Resmen kabus gibi geçti. O yaşta bile acımasız olabiliyor çocuklar. Hele bir de sen farklıysan. İlk haftanın sonunda Emir'i garajda tek başına otururken buldum. Sallanıp duruyordu. Hiçbir şey söylemedi. İyiyim deyip durdu sadece. Ertesi sabah çantasına baktım. Dinozorlu anahtarlığı yoktu. Dört yaşından beri yanındaydı o. Sordum. Artık lazım değil deyip geçti. O akşam pantolonunu yıkarken cebinden çıktı. Bacağı kopmuştu. Birkaç gün sonra öğretmeni aradı. Meğerse öğle aralarında tuvalette tek başına yemek yiyormuş. Kalbim parçalandı. Okula konuştum. Başka okula geçelim mi dedim. Hatta evde eğitim bile teklif ettim. Ama o hep aynı şeyi söyledi. Sıkıntı yok anne, ben hallederim. Kızım Elif, Emir'den iki yaş küçük. Tam zıttı. Konuşkan, sıcakkanlı. Hemen arkadaş edinir. Onun için hiç endişelenmezdim. Bir salı günü okuldan aradılar. Kalbim duracak sandım. Ama bu sefer Emir değildi. Elif'ti. Derse girmemiş. Okuldan aldım. Arabada camdan dışarı bakıp tek kelime etmedi. Ne oldu anlatır mısın artık dedim sonunda. Yemekte bazı sekizinciler Emir'le dalga geçiyordu dedi. Konuştukça robot gibi yapıyorlardı. Direksiyona öyle bir bastım ki ellerim bembeyaz oldu. O yüzden mi dersi kırdın? Hayır dedi. Çünkü tuvalette ağlıyordum. Emir beni üzgün görmesin diye oraya saklandım. Maple Caddesi'nde arabayı kenara çektim. Tatlım, üzülmen çok normal dedim. Hayır değil diye cevap verdi. Çünkü ben onun yardımcısıyım. Ağlayan değil. Sonra telefonunu çıkardı. Bir uygulama açtı. Başlığı abi operasyonu. Meğer bir aydır her sabah altıda kalkıp Emir için her şeyi hazırlıyormuş. Mavi dosya en üstte dursun çünkü ilk ders oymuş. Saat on bir otuz ikide mesaj at, yemek zamanı diye hatırlat. Biri onunla ilgili kötü bir şey yazmış mı? Kontrol et. dokuz yaşında bir çocuk abisini korumak için mini bir komando gibi çalışmış. Ben hiçbir şey fark etmemişim. Elit kızların masasında oturuyorum dedi. Onlara Emir'in yüzlerce dinozor ismini bildiğini söyledim. Artık ona selam veriyorlar. Dün Emir'in doğum günüydü. Parti olayını pek sevmiyor. Gürültü, kalabalık. Bu sene sadece pizza istedi. Eve geldiğimizde üç tane çocuk kanepede oturuyordu. Havalı tipler değil, daha sessiz, bilim ve oyun seven tipler. Elif kapıda mahcup duruyordu. Çok kişiyi çağırmadım diye fısıldadı. Gürültü yapmayacaklarını söyledim. Doğum günü şarkısını da söylemeyecekler çünkü Emir sevmiyor. Emir temkinli oturdu yanlarına. Sonra bir oyun hakkında konuşmaya başladılar ve ilk defa Emir cümle kurarak cevap verdi. Sadece başını sallamadı. Gerçekten konuştu. O gece Elif'in odasında çamaşır toplarken bir not buldum. Çocuklara vermiş. Eşyalarına dokunmadan önce izin iste. Göz teması kurmazsa sorun değil. Sessizleşirse bekle, zorlama. Gülüşü farklı ama gerçek. Bu sabah mutfaktan Emir'in kahkahasını duydum. Dün gelen çocuklardan biriyle mesajlaşıyormuş. Elif elinde mısır gevreği kasesiyle yanımdan geçti. Gördün mü? Dedi rahat bir sesle. Tek ihtiyacı doğru arkadaşlardı. Şu an market otoparkında arabamda oturuyorum. Ekranı zar zor görebiliyorum gözyaşlarımdan. dokuz yaşındaki kızım benden daha cesur, daha düşünceli. Ve ben hiçbir şey anlamamışım. Teşekkür etmek istedim ama bana baktı. Kafa karışık bir şekilde. O benim abim dedi. Sanki her şeyi o iki kelimeyle açıklamış gibi. Ve belki de gerçekten öyle.